Yaşasın, denize geldik ve denize bayılıyorum. Bayağıdır denize yüzmediğim için çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım Gökçe. O zaman denize hep beraber giriyoruz. Hadi bakalım.
Ee, Hey hey durun ya, önce yemeklerimizi hazırlasaydık.
Woohoo!
Bugünkü menümüzde meyve var, pasta var, tavuk var. Ee, tavuğu Tombiş istedi. Denizde tavuk mu yenir Tombiş? Neyse bunu da koyduk.
Ya valla tavuk butu yiyeceğim Gökçe abla. Çok güzel dedim. Yam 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 yam.
Dur dur daha değil, çekil bakalım. Önce yemekleri şöyle güzelce bir hazırlayalım.
Abi Tombiş bütün yemeği yedi ya.
Hmm. Tamam tamam önemli değil.
Tek başına yedi.
Bak elimde ne var? Çok güzel bir pizza var.
Aa pizza. Uf sucuk dembe.
Oy çok sıcakladım.
Canım çekti.
Şu kıyafetlerimi bir an önce çıkartayım da şöyle. Heh, tamamdır bakalım. Gürol şu kıyafetlerimi al güzelce çantanın içine koy, tamam mı? Ee, ben birazcık yüzeceğim vallahi. Yemeği hazırlarken çok fena sıcak bastı.
Tamam biz de burada yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım iyi yüzmeler.
Teşekkürler. Uhu, vallahi denize gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Hop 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 hop.
Yam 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 yam.
Tombiş bırak yemeği bırak gel gel. Bak elimde Gökçe'nin kıyafetleri var.
Eee ne olmuş, gidip koysana onu kutuya.
O yok yok Tombiş onu koymayacağız kutuya. Ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bu kıyafetleri yakacağız. Gökçe de kıyafetsiz çalacak kalacak.
Ana iyi tamam hadi bakalım o zaman. Gökçe abla valla bütün gün bir kere dolaşmak zorunda kalacak. <laughs> Hatta eve kadar öyle gelecek.
<laughs> Harbiden ha. Eve öyle gelecek Tombiş. Tamam şöyle çakma alalım elimize. Hop tamamdır. Tombiş hadi gel bakalım. Tam onu burada yakalım, şöyle ateş yakalım. Dikkat et Tombiş sakın yanma. İlk önce Gökçe'nin pantolonunu şöyle atalım. Cız. Sonra tişörtü cız. Sonra ayakkabısı şöyle cız. Bütün kıyafetleri gitti. <laughs> Gökçe bunu görünce sinirden var ya delirecek. <laughs> Hadi gel bakalım Tombiş. Biz de rahatça şöyle denize artık girebiliriz. Oh keyfim vallahi yerine geldi. Oh şöyle yüzelim azıcık.
Hop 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 hop. Ah, vay canına be, çok fena serinledim. Oh, ama hava soğumaya başladı vallahi. Aa, Gürol, Tombiş orada mısınız?
Evet biz buradayız. Hadi hadi bakalım Tombiş jet ski ile gezelim.
Giydim Gökçe amca.
Siz yüzün tamam mı?
Uhu.
Ben çok üşüdüm. Gidip kıyafetlerimi bir giyeyim tamam mı? Oh, vallahi buz gibi ya hava.
Tamam.
Oh, deniz harbiden de soğukmuş. Kıyafetlerim. Gürol kıyafetlerimi nereye koydun? Hah, burada kutu var. E, kutunun içi boş Gürol.
La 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 la.
Hey sana diyorum, üşüdüm diyorum.
Uhu.
Kıyafetlerimi giyeceğim diyorum. Versene kıyafetlerimi nereye koyduysan.
Kıyafetlerim mi? Orada bir yerdedir. Bir git bak. Uhu.
Ee, tamam bakıyorum. E burada yok. Sandalyenin üstüne de koymamışsın. E burada da yok. Gürol kıyafetlerim nerede dedim sana.
Ya kıyafetlerin nerede biliyor musun?
Hı.
Ee, ben kıyafetlerini Gökçe şuraya götürüyordum tamam mı?
Hı.
Ondan sonra elimdeki çakmak sen gel bir anda yan.
Hı?
Kıyafetlerin de ondan sonra ateşin üstüne düştü ve yandı.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Tomuş kaç!
Buraya gel dedim. Seni mahvedeceğim.
Tomuş kaç!
Hey hey hey.
Tomuş yok benim benim Tomuş benim.
Gel buraya. Gel gel gel. Seni mahvedeceğim.
Aa, sırtım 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 sırtım.
Al bakalım sırtına Sırtına vuracağım senin.
Oh!
Ne yaptığını zannediyorsun? Şimdi kıyafetsiz kaldım.
Ee, ne yapayım, yapacak bir şey yok ya. Allah Allah. Tombiş. Ay ben çok üşüdüm Tombiş ya. Ben şöyle en iyisi şöyle bir kıyafetlerimi giyeyim. Hadi gel Tombiş gidelim, biz sana dondurma alalım ya. Ee, Gökçe.
Hey hey hey.
Ne oldu?
Ne dondurması? Ben şimdi ne yapacağım? Kıyafetlerim yok.
Ya vallahi istiyorsan sen de bizimle gel öyle bikini halinde. <chuckles>
Ee, olamaz var ya, sizi mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Ya aman amma abarttın ya. Alt tarafı yani kıyafetlerini yaktık. Ama harbiden yani ben o zaman utanırdım. Sen şimdi eve nasıl geleceğim, böyle otobüse falan bineceksin?
Ee, bilmiyorum, herkes benimle dalga geçecek. Seni mahvedeceğim. Bir elime geçirirsem oraya gelmeye de utanıyorum. Ee, seni mahvedeceğim Gürol.
Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Ha ha ha.
Gelemez ki Gökçe abla, gelemez ki kıyafeti yok.
Bu sizi var ya mahvedeceğim, mahvedeceğim. Aa, bir çözüm bulmam lazım. Ne yapsam acaba? Ne yapsam ben?
Tamamdır bakalım. Dondurmalar aldık Tombiş.
Ee, Gökçe abla niye almadık?
Tombiş bak şimdi. Popon dön bana.
Ee, döndüm.
Tombiş ben şimdi şöyle eğiliyorum, tamam mı? Tam benim elime kakanı yap. Ondan sonra Gökçe'ye dondurma diye vereceğiz.
<laughs> Tamam tamam. Şöyle. Oh, rahatladım.
Ee, Tombiş elime geldi ya. Oh tamamdır. Bak Tombiş işte bu. Bunu Gökçe'ye vereceğiz.
Ay!
<chuckles> Hadi gel gel gidelim. Gökçe bunu fark etmez, merak etme. Gökçe, Gökçe.
Aa, çok üşüyorum, çok üşüyorum. Kıyafetlerim de yok.
Gökçe.
Ha, e, efendim Gürol.
E, tamam. Sana gerçekten üzüldük. Sana biz dondurma aldık. Al bakalım Tombiş sen bunu şöyle. Al bakayım ye.
Aa, teşekkür ederim Gürol. Verir misin dondurmamı? Hı?
Ben de şöyle çikolata dondurma aldık. Gökçe Allah afiyet olsun.
Ha? Bu? Bu kaka? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Aa, dur dur dur.
Gel buraya Tombiş, seni de mahvedeceğim.
Ne ya? Dur dur dur. Hayır o kaka değil, o kaka değil.
Ha? Ama kakaya benziyor.
Gel gel. Yok yok değil ya.
Kaka tadında, kaka kokusunu yapmışlar.
Gel buraya, seni mahvedeceğim.
Evet evet Gökçe dur dur dur.
Yalan atmayın bana.
Hayır.
Tombiş buraya gel, seni mahvedeceğim dedim.
Tamam.
Buraya gel dedim sana.
Bir tadına bak ama Gökçe gel bir tadına bak. Vallahi bak bu şey bak yapmışlar bunu böyle kaka kokusunda böyle yapmışlar ki insanlar böyle kaka zannetsin diye. Troll e, dondurması bu. Bir tadına bak ya.
Tamam sen bak o zaman ilk başta çok akıllıysan gel buraya, seni gebertirim.
<laughs>
Buraya gel dedim. Aa, Tombiş seni de mahvederim.
Tamam tamam tamam.
Kimin kakası bu? Kimin dedim size?
Ee, benim benim benim.
Gel buraya, gel buraya.
Ya Aa!
Seni mahvedeceğim. Buraya gel dedim sana, mahvedeceğim seni.
Valla.
Ne? Benim fikrim değildi ya, Tombiş'in fikriydi.
Vallahi yemin ederim o şuydu bana. Ben dedim hatta Gökçe dedi beni dondurma alak dedim. Yazık günah dedim. O gitti benim elime kakanı yapacağım ben halledeceğim dedi valla. Ben de yaptım.
Aa, var ya ikinizden de nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Buraya gel dedim Tombiş, seni mahvedeceğim.
<laughs> Kaç Tombiş kaç Tombiş kaç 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 kaç.
Mahvedeceğim seni.
Tombiş yoksa Gökçe bizi dövecek.
Gel dedim, gel dedim Tombiş, gel buraya.
Ay Tombiş'in sırtına sırtına vuruyor valla. Neyse hazır orada oyalanırken ben de şöyle bütün yemekler acı biber atayım da Gökçe'nin ağzı yansın. Şöyle ilk önce pastayı atalım abi. Oh tamamdır. Sonra pizzayı atalım şöyle. Ondan sonra sosisli atalım. Sonra başka ne atsak? Sonra da şöyle meyve tabağına da atalım. Oh! <laughs> Gökçe bunu yiyince var ya ağzı yanacak yanacak yanacak. Tamamdır bakalım. Gideyim de Gökçe'yi çağırayım. Artık karnım acıktı diyeyim de gelsin yemek yesin. Gökçe, Gökçe yeter artık Tombiş'i vurmayı bırak ya.
Gel buraya Tombiş, seni mahvedeceğim.
Ya vurma vurma.
Yeter artık ya, Tombiş'i vurmayı bırak. Artık yemek yiyelim.
Hmm.
Tamam ya, bir şaka yaptık alt tarafı, abartma sen de.
Ya ben eve nasıl gideceğim? Ay hava da yine iyice sıcak olmaya başladı. Ne kadar dengesiz. Neyse hadi gelin yemek yiyelim. Al şu kakayı şuradan Tombiş.
Ya of, aldık Gökçe de otur yemek ye.
Gördükçe sinirim bozuluyor.
Biz yedik ki zaten.
Ha, iyi tamam, ben yerim o zaman.
Tombiş sakın yeme. Tombiş sakın yeme. <chuckles> Ne oldu? Ne oldu?
Aa, yanıyorum, yanıyorum.
Gökçe ne oldu?
Bu, bu yemekler çok acı. Bu nasıl olur?
Ya acı mı? Allah Allah. Aa şey, elimden acı biber kaçmış içine.
Sen, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yemeklerin içine acı biber mi koydun?
<laughs>
Allah senin cezanı vermesin. Bugün beni var ya o kadar çok trollediniz ki sizi mahvedeceğim.
Aa tamam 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 tamam.
Ay çok komiktir öyle ama Gökçe ben size söyleyeyim.
Aa, ya Tombiş, Tombiş bırak, Allah cezanı vermesin senin, bırak sana saçımı.
Balık balık. Balık şaşan balık tutuyor. Bütün balıklar ona kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balık şaşan balık tutuyor.
Tombiş, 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 Tombiş seni mahvedeceğim. Hı, çekil dedim bak hala saçımdan asılıyor. Hı, ben sizinle falan uğraşamam. Şu gölgede gidip birazcık güneşleneceğim. Hı, şurada da uyuyayım birazcık, çok yoruldum. Neyse gölgede var, böyle olursa yanmam. Hmm.
Hadi iyi geceler Gökçe. Biz de birazcık denize yüzeceğiz. Hadi gel Tombiş.
Bana sakın bulaşmayın. Şuna bak ya. Sabahtan beri arkadaşlar yapmadıklarını bırakmadılar. Neyse şu gölgede birazcık oturayım da. Oh, kestireyim birazcık. Hmm.
Al şunu su, al şunu su.
Ya Tombiş yapma dur, gözüme geldi ya, dur dur. Aha Tombiş, Gökçe uyumuş.
Ana uyumuş Göğe amca. Ee, bir şey mi yapsak?
Tombiş'im aklımda bir tane fikir var. Var ya hayatta uyanmaz. Gel gidelim Tombiş. Bütün şemsiyeleri kıralım mı, ondan sonra güneşin altında pişsin, ne diyorsun?
Oy çok iyi fikir. Istakoz gibi olacak. Şöyle kıralım. Oh tamamdır. Göğe amca bütün şemsiyeyi kıralım ki onların altına geçmesin.
Bence de. Şöyle şunları da kıralım, şu etraftakileri. Şunları şöyle kıralım. Tamam. Tombiş bir de bunu kırıyorum şöyle. İşte oldu. Tamamdır Tombiş. Bu artık burada yanacak.
İyi uykular bakalım Gökçe abla.
Hadi gel bakalım Tombiş. Biz de gidelim denize birazcık yüzelim seninle. Hadi koş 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 koş. Hop.
Hmm. Ay pişmişim be. Bu da ne böyle? Ha? Şemsiyem? Şemsiyem nerede benim? Şemsiyem yok. E, az önce buradaydı. Ha? Benim bu halim Ne? Denizde yanmışım. Her yerim kıpkırmızı olmuş. Gürol, Tombiş buraya gelin dedim size.
Ne oldu?
Ah.
Oha! Gökçe sen ne olmuş? Istakoza dönmüşsün. <laughs>
Bilmiyorum, şemsiyelerim bir anda yoktu. Bu nasıl oldu bir türlü anlamadım.
Gökçe abla bak buna benzemişsin. Bu, bu böyle aynı olmuşsun.
Ha? Aa, aa, gerçekten de biberin aynısı olmuşum. Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Şemsiyeleri kim kaldırdı?
Vallahi onu bilmem de şöyle bir dokunayım sana acıyor mu? Hop.
Aa, aa, e, dokunma dokunma, yanıyorum. Ah, şurada birazcık sönmeye çalışayım. Yok olmuyor. E, kıpkırmızı oldum. Peki şemsiyeleri kim aldı? E, kim aldı? Tabii ki. Tabii ki siz aldınız. Sizi mahvedeceğim.
Aa, Tombiş kaç, Tombiş kaç, Tombiş kaç.
Sizi mahvedeceğim. Benim bu halimle sizi mahvedeceğim.
Tombiş kaç, Tombiş.
Bu ne?
Ah, sizi, sizi elime
Bu ne? Kaçıyor şunu dövecek bizi bu.
Allah.
bir geçirirsem mahvedeceğim, mahvedeceğim.
Aa, Gökçe ıstakoz, Gökçe ıstakoz, domates, domates.
Arkadaşlar sürekli benimle uğraştılar bugün. Şu halime de bir bakın, kıpkırmızı oldum. Hemen gizlice eve gitmem lazım. Ama onlardan çok büyük bir intikam alacağım. Hadi bakalım bütün herkes yorumlara yazsın. Bir sonrakinde onları nasıl trolleyeyim arkadaşlar, maceramızda yorumlara yazın. Neyse canım ailem, sizleri çok öpüyorum. Hepinizi kocaman, görüşürüz ve bay bay.